Hiç düşündün mü neden hayatına hep seni yoran, üzen insanları çekiyorsun? Neden bir ilişki bitiyor, bir süre geçiyor ve sonra bir bakıyorsun yine aynı döngü, aynı kalp kırıklıkları? Gerçekten de bazen insanın kendi kendine sorması gerekiyor. Neden sürekli toksik ilişkilerde buluyorum kendimi? Şu an bu soruyu sorman bile bence büyük bir farkındalık adımı. Çünkü çoğumuz yaşadığımız ilişkilerin sadece şans ya da kötü seçimler yüzünden böyle olduğunu sanıyoruz. Oysa işin aslı çok daha derin. Bugün seninle birlikte hem bu toksik ilişkiler döngüsünün psikolojik nedenlerine ineceğiz, hem de toksik ilişkiden nasıl kurtulunur sorusunun gerçek cevaplarını bulacağız. Sana çocukluk deneyimlerinden, bağlanma stillerinden, hatta farkında olmadan kendi kendimize kurduğumuz tuzaklardan bahsedeceğim. Ve en önemlisi, bu döngüyü kırmak için farkındalık geliştirme, sınır koyma ve öz değer inşa etme gibi adımları nasıl hayatına geçirebileceğini günlük hayattan örneklerle anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Çoğu zaman kendimizi toksik ilişkilerin içinde bulmamızın sebebi bilinçli seçimlerimiz değil. Yani biri bize kötü davranacak, bizi yıpratacak diye özellikle peşinden koşmuyoruz tabii ki. Ama bilinç dışımızda çok daha eski hikayeler var. Özellikle çocuklukta duygusal ihtiyaçlarımız eksik ya da dengesiz bir şekilde karşılandıysa, mesela ilgi görmek için sürekli çaba harcamak zorunda kaldıysan ya da sevgiyi ancak belli şartlarda alabildiysen, büyüdüğünde de aynı duyguyu tanıdık buluyorsun. İşte tam da bu yüzden bazen biri bize kötü davranıyor ama o ilişkiyi bırakmak çok zor geliyor. Çünkü beynin bu zaten normal, bildiğin şey bu diyor sana. Biraz ağır geliyor, farkındayım. Ama işte bu yüzden toksik ilişkilerde kalmanın arkasında benim seçimlerim kötü gibi yüzeysel bir sebep yok. Daha derin, daha eski bir kayıt var. Bunu anlamaya başladığında gerçekten değişim başlıyor. Şimdi biraz da bağlanma stillerinden konuşalım. Çünkü toksik ilişkilerin içine düşmemizin en güçlü sebeplerinden biri de bu. Herkesin çocuklukta geliştirdiği bir bağlanma tarzı var. Bazılarımız güvenli bağlanmayı öğreniyor. Bazılarımız ise kaygılı ya da kaçıngan bir bağlanma geliştiriyor. Ve işin garip tarafı, kaygılı bağlanmaya sahip olanlar çoğu zaman kendilerini kaçan, mesafe koyan insanlara çekilmiş halde buluyor. Bağlanma stilleriyle ilgili detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü bu bütün hayatımızı ve bütün ilişkilerimizi etkileyen bir konu. Eğer bunu yapmamı istersen lütfen videonun altına yaz. Şimdi konuyu biraz örneklerle açayım.
Mesela bir ilişki düşün. Taraflardan biri sürekli sen bana yeterince değer vermiyorsun diye yaklaşıyor, diğeri de biraz rahat bırak, üstüme gelme diyor. İşte bu dans, kaygılı ve kaçıngan bağlanmanın klasik buluşmasıdır. Ve maalesef böyle ilişkiler zamanla daha da toksik bir hale geliyor. Çünkü taraflar birbirinin yarasına istemeden tuz basıyor. Şimdi küçük bir analiz yapalım. Şu anda hayatındaki ilişkileri düşün. Sürekli birine kendini kanıtlama çabası içinde misin? Yoksa birileri sana yaklaşmaya çalıştığında hemen uzaklaşma ihtiyacı mı hissediyorsun? Bu farkındalık gerçekten hayatını değiştirebilecek kadar önemli. Bunu birazdan daha derin konuşacağız. Eğer video hoşuna gidiyorsa beğen düğmesine basıp kanala abone olmayı unutma. Şimdi gel, neden aynı döngüye tekrar tekrar düşüyoruz sorusuna biraz daha yakından bakalım. Şimdi sana bir sorum var. Hiç kendine ben neden hep aynı tip insanlara çekiliyorum diye sordun mu? İşte burada devreye çok önemli bir kavram giriyor. Tekrarlama zorunluluğu. Diğer adıyla yineleme takıntısı, orijinal ismiyle Wiederholungszwang ve İngilizce araştırmak isteyenler için The Repetition Compulsion. Bu kadar terim yeter. Freud'un yıllar önce anlattığı bu kavram şöyle çalışıyor. Çocuklukta eksik kalan, yarım kalan bir duyguyu büyüdüğümüzde bilinçsizce tamamlama eğilimindeyiz. Yani eğer küçükken sana yeterince ilgi göstermeyen bir figür varsa, büyüdüğünde ilgisini kazanmak için çabalaman gereken insanlara çekilebilirsin. Bu, tamamen farkında olmadan işleyen bir mekanizma. Bir yerlerde içten içe şöyle bir düşünce oluyor. Belki bu sefer farklı olur, belki bu sefer sevilirim. Ama gerçek şu ki, o kişiden beklediğimiz şey geçmişin bir hayaleti. O yüzden her defasında hüsranla sonuçlanıyor. İşte burada durup kendimize şunu sormamız gerekiyor. Ben şu anda bir insanı mı seviyorum, yoksa eksik kalan bir duygumu tamamlamaya mı çalışıyorum? Bunu görmek gerçekten hayatı değiştiren bir adım. Çünkü ilişki seçimlerin bilinç dışından bilince taşındığında artık eski tuzaklara düşme ihtimalin çok azalıyor. Birazdan sana bu kısır döngüden nasıl çıkabileceğini adım adım anlatacağım. Ama eğer kanala abone değilsen şimdi abone ol ve çana basarak bildirimleri aç ki yeni videolarımdan haberin olsun. Evet, şimdi çözüm kısmına geçelim ve inan çözüm sanıldığından daha kolay.
Şimdi gelelim en önemli yere. Peki bu döngüden nasıl çıkacağız? Nasıl toksik ilişkilerden kurtulmanın yolları arasında kendimize gerçekten işe yarar bir yöntem bulacağız? Bunu üç temel adımda anlatacağım. Böylece kafanda net bir yol haritası olacak. Her şey fark etmekle başlıyor. Çoğu zaman toksik bir ilişkinin içindeyken aslında neler yaşadığımızı tam anlamıyoruz. İşte bu yüzden ilk adım kendi ilişkilerini gözlemlemek. Bu ilişkide kendimi nasıl hissediyorum? Sürekli yetersiz, suçlu ya da değersiz mi hissediyorum? Mesela eğer bir ilişki sana sürekli yetmiyorsun duygusunu veriyorsa bu sana bir şey anlatmaya çalışıyordur. İlişki değil, o his üzerine düşünmek gerekiyor. Ve şunu unutma, fark etmek bazen değiştirmekten bile daha kıymetlidir. Çünkü bir kere görmeye başladığında artık göz yumamazsın. Bir bakıma eski döngü kendiliğinden zayıflamaya başlar. İkinci adım, sınır koymak. Ve hayır, sınır koymak kabalık ya da bencillik değil. Sınır aslında kendi sağlığını korumanın en zarif yolu. Kanalımda bu konuyla ilgili harika bir video var, mutlaka izle. Özellikle toksik ilişkilerde sınır koyma teknikleri hayati önem taşıyor. Çünkü toksik bir dinamik içinde sınırlarını korumadıkça daha çok kendinden veriyorsun ve bir süre sonra tükenmiş, yıpranmış hissediyorsun. Mesela biri sana kötü davranıyorsa ve sen sadece idare etmeye çalışıyorsan, işte orada sınır eksikliği var. Bazen bir bu şekilde konuşmanı istemiyorum demek, kendine verebileceğin en büyük hediye olur. Günlük bir örnek vereyim. Son dönemde Netflix'te popüler olan bir dizi var, belki izledin, You. Orada baş karakterin sınır tanımayan takıntılı davranışları ne kadar toksik bir ilişki örüntüsü yaratabileceğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. İşte gerçek hayatta da sınır koymayı öğrenmek bizi bu tarz dinamiklerden koruyor. Ve son adım, özdeğer, yani kendi içindeki değeri, sevgiye layık olduğunu hissetmek. Toksik ilişkilerde özdeğer nasıl inşa edilir diye soracak olursan cevap şu: kendini başkalarının sana nasıl davrandığına göre değil, kendi gözünden tanımlamaya başlamalısın. Mesela sana kötü davranan birinin bunda bir sorun yok demesi o davranışı normal yapmaz. Ya da birinin sevgisini kazanmak için çabalamak senin değerli olduğunu kanıtlamaz. Çünkü zaten varsın, zaten değerlisin. Bir yerde Mevlana'nın çok sevdiğim bir sözü var. Sen değerini başkalarının ölçüsüne göre değil, kendi terazinde tart. Bu sözü hayat mottosu yapmak, toksik ilişkilerden kurtulmanın en güçlü yollarından biri bence. Ve özdeğer zamanla gelişen bir şey. Küçük adımlarla, kendine her gün bir iyilik yaparak, kendi sesini duyarak büyüyor.
Şimdi seni şöyle bir iki dakika durmaya davet ediyorum. Telefonu bırak, gözünü bir yere dik, bir derin nefes al ve kendine şu soruyu sor. Ben hangi duyguyu aşk sanıyorum? Bazen o kalbim çarpıyor dediğimiz şey aslında kaygı. Bazen onsuz yapamam dediğimiz şey çocukluk korkularımızın sesi. Ve bazen bu aşkın peşinden giderim diye düşündüğümüz ilişkiler aslında bize sadece kendimizi eksik hissettiren döngülerin bir devamı. İşte burada gerçek bir yüzleşme başlıyor. Çünkü duyguların adını doğru koyduğunda özgürleşiyorsun. Artık kiminle, neden birlikte olmak istediğini çok daha net görebiliyorsun. Bu yüzleşme kolay mı? Hayır. Hatta bazen insanı biraz sarsıyor. Ama gerçekten iyileşmek istiyorsan önce gerçeği görmen gerekiyor. Bir dahaki sefer birine karşı yoğun bir çekim hissettiğinde kendine sessizce şunu sor. Bu kişi mi bana iyi geliyor? Yoksa bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorum? Bu küçük soru bile hayatındaki ilişki seçimlerini kökten değiştirebilir. Şimdi tüm konuştuklarımızı şöyle bir düşün. Toksik ilişkilerin içine düşmenin sebebi kötü şans değil, senin bir yerde hata yapman da değil. Bu, geçmişten bugüne taşınan duygusal izlerin, bağlanma stillerinin ve eksik kalan ihtiyaçların bir sonucu sadece. Ama işin en güzel tarafı şu, bu döngüyü değiştirmek mümkün. Farkındalık geliştirdiğinde, sınır koymayı öğrendiğinde ve kendi öz değerini inşa etmeye başladığında artık aynı hikayenin tekrar eden bir karakteri olmuyorsun, kendi hikayenin kahramanı oluyorsun. Ve şunu da unutmadan söyleyeyim, iyileşmek zaman alır. Bazen hata yaparsın, bazen eski kalıplara geri düşersin. Bu da çok normal. Önemli olan kendine o şefkati gösterebilmek. Çünkü her küçük adım seni daha sağlıklı, daha gerçek ilişkiler kurabileceğin bir yere götürüyor. Bence en önemli şey kendine inanmak. Kimse kusursuz değil. Ama herkes kendi hayatını değiştirebilecek kadar güçlü. Eğer bu videoda anlattıklarım sende bir şey uyandırdıysa, küçük bir defter çıkar ve kendine sadece bir soru sor. Bugün kendim için hangi küçük adımı atabilirim? Bu bir hayır demek olabilir, bu bir duygunu dürüstçe fark etmek olabilir, bu bir ilişkinin içinde ben buna değerim demek olabilir. Ne olursa olsun bir yerden başla. Çünkü sen değiştikçe hayatının rengi de değişmeye başlayacak. Ve eğer bu yolculukta daha fazla destek almak, yeni videolarla beraber kendini daha yakından tanımak istersen kanala abone olmayı unutma.